Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomda sizlere nasıl 25 kilo aldığımı anlatacağım. Nasıl kilo alabilirsiniz? Neler yaptım? Siz neler yapmalısınız? Bunların hepsinden sizlere bahsedeceğim. Sabırla dinlemenizi istiyorum. Güzel bir video olacak. En önemli şeyleri en sona saklayacağım. Onun için en sona kadar sabırlı bir şekilde atlamadan dinleyin. Şimdi şöyle başlayalım arkadaşlar. Bu videoya geldiğinize göre muhtemelen şöyle diyorsunuzdur. İşte benim metabolizmam çok hızlı. Yiyorum, yiyorum, kilo alamıyorum. Bu tür bahaneleriniz vardır muhtemelen. Bahane diyorum çünkü bunlar hepsi bahane. Ben de ne yapacağımı bilmeden önce sanıyordum ki hiçbir zaman kilo alamayacağım. Metabolizmam çok hızlı, çok hızlı yakıyorum. Yani böyle gelmiş böyle gidecek sanıyordum. 45 kiloydum. Kemiklerim sayılıyordu. Oğlan çocuğu gibi görünüyordum. Sakallı bir <laughs> oğlan çocuğu gibi. Ve bu benim hiç hoşuma gitmiyordu. Yani kilo almaya net bir şekilde karar verip başlamamdan ilk önce bahsedeyim. Biraz kendimden bahsetmiş olurum. Ondan sonra neler yapacağımızı hızlı bir şekilde konuşuruz, anlatırız. Özellikle ben üniversiteye başladığım zaman otobüsle, belediye otobüsüyle gidip geliyordum. 1.70 boyundayım. 45-48 kilo filanım. Hadi de ki 50 olsun. Otobüsteyiz mesela, ayaktayız. Bindim üniversiteden gidiyorum. Biraz birkaç durak sonra liseden öğrenciler çıkıp otobüse biniyor. Ulan bakıyorum çocukların yanında ben yok olurum yani. 14, 15, 16 yaşında çocuklar senden daha kilolu, daha uzun boylu. Belki hani bu çocuklarla bir sıkıntı yaşasan adamlara laf geçiremeyeceksin. Seni ciddiye almayacaklar yani belki de. Orada zaten üniversiteye de gidiyordum. Bir tarz oluşturmak istiyordum. Yıllardır da vücut yapmayı istiyordum. En sonunda dedim ki madem istiyorsun, gerçekten istiyorsan bunu yapman gerekiyor. Ve ilk önce şöyle başlıyoruz. Siz de bu şekilde başlayacaksınız. Kilo almakla ilgili bilgi toplamak, içerik tüketmek ve belli bir kendinize yol çizip, rota oluşturup bu yolda ilerlemek. İlk önce arkadaşlar size şundan bahsedeyim. Kilo almak uzun bir süreç. Disiplin gerektiren, sabır gerektiren, Uzun bir süreç. İlk önce size şunu söyleyeyim. Kendinize şöyle söyleyin ve kendinize bir söz verin. Ben bir yıl boyunca kilo almak için çabalayacağım. İstikrarlı bir şekilde bir yıl boyunca kilo almak için uğraşacağım, çabalayacağım. Bunu kendinize söyleyin ve kendinize bir söz verin. Bu videodan, bu andan itibaren verin bu sözü, bekliyorum sizi. Verdiniz diyelim. Şimdi yapmamız gereken şeyler var. İlk önce şunu size net bir şekilde söyleyeyim. Erkek adamsınız. Erkek adam verdiği sözleri tutar. Özellikle de kendine verdiği sözleri sıkı sıkı sarılır ve sözünü tutar. Ben kendime verdiğim bütün sözleri tuttum. Tutmaya da devam ediyorum. Tutamayacağım sözü de hiçbir zaman vermem. Siz de vermeyin. Onun için bugünden itibaren artık bir oğlan çocuğu gibi görünmekten vazgeçip kilo alma serüveninize başlayın. İlk önce şundan bahsedeyim arkadaşlar. Kilo almak için siz şöyle yapıyorsunuzdur muhtemelen. Günde maksimum 3 öğün yiyorsunuzdur. Ve öğünlerinizde çok fazla yiyorsunuzdur. Sonra da şey diyorsunuzdur. Ben çok fazla yiyorum ama kilo alamıyorum. Ve bu çok fazla yemek, neye göre çok fazla yiyorsunuz? Kendi mide hacminize, mide büyüklüğünüze göre çok fazla yiyorsunuz. Çünkü mideniz doluyor. Tıkanıyorsunuz ve çok fazla yediğinizi sanıyorsunuz. Ama bu böyle değil. Siz zamanla midenizi genişlettiğiniz zaman çok fazla yemediğinizi zaten anlayacaksınız. Ben daha önceleri acıkmanın ne demek olduğunu bilmiyordum. Gün içinde ben sadece suyla bile yaşardım. 2 öğün yiyip yaşayabiliyordum. Hiçbir zaman da acıkmanın ne olduğunu kilo alıp midemi büyütene kadar, midemi büyüttükten sonra acıkmanın ne demek olduğunu <laughs> öğrendim yani. Oruç tutarken bile acıkmıyordum yani. Şimdi arkadaşlar, öncelikle sabah erken kalkacaksınız. Tamam mı? Sırf bak ben bugün bile sırf fazla öğün yiyebilmek için sabah erken kalktım. Disiplinli olacaksınız. Sabah erken kalkacaksınız. Kalktınız, hemen elinizi yüzünüzü yıkadınız. Belki bir duş alıp kendinize geldiniz. Hemen kahvaltınızı hazırlayıp yiyeceksiniz ve kimseden de bir şey beklemeyeceksiniz. Hani anne kalk bana kahvaltı hazırla. Anne bana akşam yemeği hazırla. Abla bana bilmem ne yap diye bir şey yok. Siz kendiniz mutfağa gireceksiniz. Bir şeyler yapmayı da öğrenip kendiniz yapacaksınız. Ve bu süreç uzun ve masraflı bir süreç. Ben Aldığım paranın, o zaman asgari ücret alıyordum, yarısını belki daha fazlasını kilo almaya, masraflara gidiyordu yani. Ton balığıydı, yulafıydı, makarnasıydı, yumurtasıydı, pirinç unuydu. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. En az 5 öğün yiyeceksiniz. Tamam mı? En az 5 öğününüz olacak. Yiyebiliyorsanız 6 öğün yiyeceksiniz. Ve bunun için de sabah erken kalkmanız gerekiyor. Bu 6 öğünü bir güne sığdırmak için. Bu 6 öğünün ya da 5 öğünün 3'ü ana öğün. İşte kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeği, tıka basa doyacağınız işte iki çeşit yemeğin olduğu öğünler. 3'ü ana öğün dedik. Araya da ara öğünler koyacaksınız. Eğer 6 öğün yapacaksanız araya işte öğünlerinizi koyacaksınız. Şimdi 3 ana öğün tıka basa yiyeceksiniz zaten. Bakın ilk başladığınız zaman yediniz, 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 doydunuz, tamam mı? Doyduktan sonra kendinizi zorlayabildiğiniz kadar fazladan yiyeceksiniz. Bu 3 kaşık olur, 4 kaşık olur. Bugün başlarsın, bu hafta 4 kaşık, 5 kaşık fazla yersin. Sonra zamanla 10 kaşığa çıkarsın. Fazladan yersin. Şimdi ana öğünlerimi yaptım. Burada size en büyük yardımcı olacak şeyler karbonhidratlar. Yani işte makarnası, patatesi, pirinci, bulguru, bu tür yemekler sizin her zaman yardımcınız olacak. Her zaman yemeniz gereken, kilo alırken tüketeceğiniz şeyler. Yani bunun yanına siz de başka şeyler ekleyebilirsiniz karbonhidrat olarak. Ondan sonra ara öğünlerde ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Yani ben genelde ara öğünlerde çerez çok tüketirdim ama çerez çok tükettiğiniz zaman sivilce yapıyor. Ama bundan da kaçmayın. Yağlanmaktan, işte sivilcelerden filan da kaçmayın. Çerez tüketebilirsiniz. Kuru meyve tüketebilirsiniz. Ondan sonra kendinize önceden hazırladığınız bir sandviçi tüketebilirsiniz. Bunun dışında neler yapabilirsiniz? Mesela ben bugün sabah kalktım. Kaç? Gittim. Çayımı, 4 tane yumurtamı koydum, haşladım. Gittim hemen 2 tane simit aldım geldim. Sıcak simit. Oturdum bunları yedim. Aradan 2-3 saat geçti. Bu aralar çok fazla vaktim olmuyor. Çok fazla buna para harcamak da istemediğim için Bir bardak süt ısıttım. Bir kase cici bebe. Cici bebeği sütle ıslattım. Mama kıvamına getirdim onu. Bir bardak sütle bir kase cici bebeği yedim. Bazen cici bebeğe muz da ekliyorum. Bazen ona pirinç unu da ekliyorum. Kendime göre bir şeyler yapıp yiyorum. Siz de deneyip göreceksiniz. Neyi seviyorsanız onu yiyeceksiniz. Bakın burada kilo almada en önemli şey bence kahvaltıdır. Benim sabahları iştahım olmuyor ve kahvaltıda ben zeytin peynir yemeyen bir insanım. Yemek seçen bir insanım. Kahvaltıda kendime göre aparatifler oluşturuyorum. Nedir? Tahin pekmez mesela. Tahin pekmeze tam buğday ekmeği doğrayıp tüketebiliyorum kahvaltıda. Veya kahvaltıda kendime bir sandviç hazırlıyorum. Sandviçin içine ne koyuyorum? Kaşar peyniri, hindi füme, ondan sonra domatesi, salata, marulu, yumurtayla beraber onları tükettiğin zaman sabah güzel bir kahvaltı yaptığım zaman ne oluyor? Devamı geliyor. Ara öğünlerimi de kaçırmadığım zaman. Ondan sonra ne yapıyorum mesela? Akşam hiçbir şey yoksa yarım paket makarna haşlıyorum. Bunu yapabiliyorum. Mesela sos yapmaya üşeniyorum. Sade tuzlu makarna. Yanına da bir ton balığı açıyorum mesela. Akşam da onu gömüyorum yani. Ne yapabiliyorsam onu yapabiliyorum. Mesela zamanında ben çok taktım. Mesela bu kilo alma işini kafaya takmak zorundasınız. Bir öğün bile atlamayacaksınız. 6 öğün mü yapacaksınız? Bir öğünü bile atlamayacaksınız. O öğün o gün yapılacak. Mesela en az 3 litre su içmeniz gerekiyor. İçebiliyorsanız 4 litre su içmeniz gerekiyor. Onu atlamayacaksınız arkadaşlar. İçeceksiniz. Kendinizi zorlayacaksınız. Mideniz davul gibi olacak, şişecek. Mideniz ağzınıza gelecek, kusacak gibi olacaksınız. Bu şekilde sürekli kafanızda, aklınızın içinde yemek olacak. Yemek yemeyi düşüneceksiniz. Başka şeyleri düşünmeyeceksiniz. Siz diyebilirsiniz ben işe gidiyorum, bilmem ne yapıyorum, vaktim olmuyor, fırsatım oluyor. Siz kendi hayatınıza göre bunu düzenlemek zorundasınız. Yoksa her zaman zayıf kalacaksınız. Siz zayıf kalmaya kendinize yakıştırıyor musunuz? Ben kendime yakıştıramıyordum. Zayıf olmayı, işte ne bileyim güçsüz olmayı kendime yakıştıramam. Ah, bak şu an böyleyim. Gayet de memnunum. Daha kilolu olduğum dönemler de oldu. Ama şu an ben farklı şeyleri kafaya taktığım için yine kilo alma sürecim benim devam ediyor. Ama çok fazla para ayırmıyorum buraya. Daha minimal düzeyde şeyler. Daha önceden ne yapıyordum? Gainer'ımı alıyordum. Ton balığımı alıyordum. Ondan sonra gidiyordum pirinç unu, yulaf, hindi füme, hindi konserve, bir sürü şey alıyordum. Pirinç patlağı alıyordum gidip marketten.
Sürekli çabalıyordum yani. Gittim el blender aldım. Onda shake yapıyordum. Günde 2 kere shake yapıp içiyordum. Yani siz bunu kafaya takmak zorundasınız. Eğer gerçekten istiyorsanız bunu yapın. Ama yok ben dümenden açtım video izliyorum. Ben kilo alamıyorum deyip bahane bulacağım. Metabolizmam hızlı diyeceğim. Bahaneler bulup geçiştireceğim. Çok kişi gördüm böyle. Kilo alamıyorum. Abi ben aldıysam herkes alabilir. Bak ben size üniversiteye giderken kilo alma sürecine girdiğimdeki bir günümü anlatayım. Sabah 6'da kalkıyorum. Sırf kahvaltı yapabilmek için üniversiteye gitmeden önce. Kahvaltımı yapıyorum, üniversiteye gidiyorum. Üniversiteye gidiyorum. Gidiyorum orada da bir simit, bir çay yiyorum. Öğle arası gidiyorum. Yemekhanede ne varsa onu yiyorum. 3'te üniversiteden çıkıyorum. İşe gidiyorum. 8'e 9'a kadar işte çalışıyorum. İş yerinde hani ne yapıyorum? Döner söylüyorum mesela. Bazuka döner söylüyorum anasını satayım. Yağlanmak benim umurumda değil çünkü. Göbeğimle çıksın umurumda. Ben kilo alacağım. Ha ben yine dengeli gidiyorum. Beslenmeme dikkat ediyorum ama çalışırken ne yapabilirim? Dışarıdan mecburen yemek söyleyeceğim. Çünkü kendim ben soğuk yemek yemeyi sevmediğim için akşam evden yemek hazırlayıp onu sonra gün içinde yiyemem. Döner söylüyordum, döner yiyordum. Hatta bazen orada da dükkanda da makarna haşlıyordum. Onu yiyordum. Sade makarna. Saat 8'de 9'da eve geliyorum. Bak okul gitti. İş de bitti. Saat 9.30-10 eve girmişim. Hemen bir yemek hazırlıyorum. Onu yiyorum. Üstüne yemekten sonra bir de spor yapıyorum. Sonra yatıyorum. Böyle böyle aylarca devam ediyor. Aylarca ben aynı yemeği yediğim, günlerce aynı yemeği yediğim oluyor <laughs> yani. Kaç gün üst üste mesela sade makarna yapıp yediğim oldu. Anladınız mı? Ne bileyim geliyorum blenderda shake yapıyorum. Günde 2 kere o shake'i içiyorum. Yani tamamen kafaya takmakla alakalı. Bütün gün ben kaç litre su içtim, ne kadar yedim, teraziye geliyorum çıkıyorum. Acaba bugün kilom arttı mı? Akşam tartılıyorum, sabah tartılıyorum. Mezurayla kendimi ölçüyorum. Ve ben belli bir kiloya geldikten sonra spor yapmaya da başladığım için Ne oluyordu? Daha çok yapacağım şeyler. Ve şunu da söyleyeyim, ben üniversiteye giderken kendi çamaşırımı da kendim yıkayıp asıyordum. Böyle bir yoğun hayatın içindeyim. Yani sen neden yapamıyorsun? Sen ne yapıyorsun ki? Ya okula gidiyorsun ya işe gidiyorsun. Bu şeyi sağlayamaz mısın? Ben hem okula gidiyorum, hem işe gidiyorum, hem eve geliyorum. Evde kendi yemeğimi, kendi çamaşırımı, bilmem neyimi yapıyorum. Bahaneleri bırakacaksınız. Gününüzü planlayacaksınız, hayatınızı planlayacaksınız. Kilo almaya başlayacaksınız. Anladınız mı? Bütün gün midenizi boş bırakmayacaksınız. 5 öğün gerekiyorsa 6 öğün yiyeceksiniz. Ondan sonra ben kilo alamıyorum ve bunu istikrarlı, düzenli bir şekilde yapacaksınız. Her gün bir öğün bile atlamayacaksınız. Ben sırf kilo almak için, bak halı saha maçlarımız oluyordu. Çok kalori yaktığım için ben halı saha maçına bile gitmeyi bıraktım. Çok fazla kalori yakmayayım diye yani. Bir öğün bile atlamayacaksınız. Bak gidiyorduk arkadaşlarla oturuyorduk. Tamam mı? Saat 9, 9.30, 10 oluyordu. Ben diyordum ben kalkacağım gideceğim. Çünkü benim yemek saatim gelmiş. Spor saatim gelmiş. Daha fazla ben orada vakit öldürmek istemiyordum. Arkadaşlarım da benim spor yaptığımı filan bilmiyor. Kimseye de söylemiyordum. Ya biraz daha otur, yarım saat daha otur, beraber kalkarız filan. Çünkü ben genelde yaptığım şeyleri kimseye söylemem. Yaparım, sonuçları gösteririm insanlara. Kış bitmişti mesela, yaz gelmişti. Ben bir tişört giymiştim. Fiziğim oturmuştu, kaslanmıştım, kilo almıştım. Adamlar dedi ki ya sana ne olmuş? Ben de dedim ki hani biz oturduğumuz zaman ben erken kalkmak istediğimde benim bildiğim bir şey var ki erken kalkmak istiyorum. Neden? Eve gideceğim, yemek hazırlayacağım, yemek yiyeceğim, üstüne bir de spor yapacağım. Evde spor yapıyorum bir de, düşünün yani. Ben yaptıysam hepiniz yapabilirsiniz. Benim yapabildiğim şeyler size ilham olabilir. Bundan sonra eğer bir tane daha video çekebilirsem neler yediğimi anlatabilirim. Yani temelde toparlayacak olursak kilo almak için 5-6 öğün yapıyoruz. Tamam mı? 5-6 öğün yapıyoruz. Sabah erken kalkıyoruz. Bütün gün midemiz dolu oluyor. Karbonhidratlardan, proteini tabii ki de eksik etmeyeceğiz. Karbonhidratlardan faydalanıyoruz. Makarna, pirinç, bulgur, patates, bakliyat türü gibi. Bunlar hayatımızın hep. Ekmek yemekten de kaçmayın. Ekmek de yiyin. Ben yeri geliyordu bazen tatlı kaşığıyla zeytinyağı içiyordum yani. O kadar kafaya takmıştım. Yağlanmaktan filan da korkmayın. İlk başta kilo aldığınız zaman ufaktan bir göbeğiniz çıkabilir. Ama kilo almaya devam ettiğiniz zaman o kilo dağılacaktır kolunuza, götünüze, başınıza, yüzünüze.
Dediğim gibi mücadele vereceksiniz. Kimseden hiçbir şey beklemeyeceksiniz. Her şeyi kendiniz için yapacaksınız. Anne bana yemek hazırla yok. Git hazırla kardeşim. Kervan yolda düzülür. Zamanla öğreneceksin. Ben pankek yapmayı mı biliyordum? Ben shake yapmayı mı biliyordum? Ben makarna pişirmeyi bile bilmiyordum. Yumurta haşlamayı bile bilmiyordum. Hepsini zamanla öğrendim. Siz de öğrenin, çabalayın. Hayatta yapmak istediğiniz şeyler için çabalamayı öğrenin. Ama her şeyden ziyade benim genç arkadaşlara vereceğim en iyi tavsiye şudur. Kilo almak, spor yapmak, bunların hepsi bir yana. Her şeyden önce para kazanabileceğiniz beceriler elde etmeniz gerekiyor. Para kazanmak çok önemli. Çünkü paranız olduğu zaman cebinizde bir yılda yapacağınız şeyi, bir yılda yapacağınız fiziği, işte 6 ayda alacağınız kiloyu ne yaparsınız? Paranız çok olduğu zaman 3 ayda yaparsınız, 4 ayda yaparsınız. Neden? Cebinde paran vardır. Para sana imkan sağlar. Gider en iyi hocayla çalışırsın, en iyi spor salonuna gidersin, en kaliteli yemekleri yersin ve para kazanacak beceri sende yüklü olduğu zaman her zaman para kazanırsın, kimseye muhtaç olmazsın. Ben o zaman kilo almaya kafaya çok taktığım için mesela para kazanmak benim <laughs> umurumda değildi. Ama şu an ne yaptım? Para kazanmayı kafaya taktım. Kilo almayı, spor yapmayı biraz daha ikinci plana attım. Benden size tavsiye, para kazanmaya, para biriktirmeye odaklanın. Çünkü paranız olduğu zaman cebinizde her şeyi daha hızlı, daha kolay yapabilirsiniz. Bu da benim size naçizane önerimdir bir abiniz olarak. Son olarak şöyle pozumuzu da verelim. Şu an ben en fazla 45 kilodan 73 kiloya çıkmıştım. 73 kilodan <laughs> 60'a geri düştüm. Şu an 65'im. Bu kış hedefim 80 kilo. Hani siz de kendinize hedef koyun. Ben başlarken hedef koymuştum 75 diye. Böyle yukarı hedef koyun ama hedefinizi bölerek gidin. İşte 45'tim ben. İlk önce ilk ay hedefim 50 idi. Sonra 55'ti, 60'tı. Böyle 5-5 gittim. Şimdi hedefim 80. Çok yukarı koydum ki bu hedef için çabalarken en azından 80'e gelmesem bile 75'e gelirim. Hani 80'e illaki geleceğim bir gün. Ama en azından büyük hedef için çabalarken 75'e gelirim. Çok ilerlemiş olurum. Siz de bunu yapın. Kendinize söz verin. Verdiğiniz sözleri sonuna kadar tutun. Arkasında durun. Herkese bol şans. Görüşmek üzere.